Evet. İkinci sınıf zıt anlamlı kelimeler yarışması. Hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Evet, ilk sorum geliyor. Ceza.
Hapis.
Cezanın tam zıt.
Ödül.
Ödül. Aferin Yağız. Soruyorum. Az.
Çok. Çok.
Çok. Erken.
Geç.
Geç. Hızlı.
Yavaş.
Evet Kumsal. Neşeli.
Ee, üzgün.
Üzgün. Artı.
Eksi. Eksi.
Eksi, aferin Hasret. Hızlı.
Yavaş.
Genç.
Yaşlı.
Aferin. Başlamak.
Bitirmek.
Bitirmek. Doğru.
Yanlış.
Evet Muhammed. Kolay.
Zor. Zor.
Aferin. Sert.
Yumuşak.
Yumuşak. Aferin Koray. Sıcak.
Soğuk.
Aferin. Doğru.
Ya, yanlış.
Aferin Poyraz. Boş.
Dolu. Dolu.
Evet.
Öğretmenim ben bildim.
Evet. Bayat.
Taze.
Evet. Ceza.
Ödül. Ödül.
Aferin. Genç.
Yaşlı.
Evet.
Hayır.
Hayır. Dar.
Ee,
Geniş. Boş.
dolu.
Aynı anda. Cesur. Korkak. Evet.
Hayır.
Aynı anda. Gelmek.
Gitmek.
Evet artık.
Örtüm.
Yok, hayır o söyledi. Ee, nazik.
Sert. Kaba.
Kaba.
Yumuşak.
Kaba. Sevinmek.
Üzülmek.
Üzülmek. Sıcak.
Soğuk.
Poyraz.
Öğretmenim aynı anda.
Poyraz. Tamam, aynı anda bir daha bir şans daha verelim. Birinci.
İkinci. Sonuncu.
Sonuncu. Başlamak.
Ee, bitirmek.
Gerçek.
Sahte. Sahte.
Hayal. Giriş.
Gidiş. Gidiş.
Giriş.
Geliş. Geliş.
Bir yerin bir girişi vardır, bir de neyi vardır?
Gidişi. Gelişi.
Çıkış. Erken.
Geç.
Evet. Çok az bir fark. Bayat.
Taze.
Aynı anda geliyor. Biraz zor soralım. Masum. Suçlu. Kabul. Red. Sağ.
Sol.
Evet. Bayat.
Taze.
Taze. Dört kişi mi kaldık? Vay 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 vay.
Yarı finale kaldın mı?
Yarı finale kaldık. Bir alkışlıyoruz. Evet, soruyorum. Cimri.
Kötü. Kaba.
Cimri.
Cimri. Sinirli. Tutumlu.
<laughs> Cimri.
Sinirli. Tutumlu. Tutumlu.
Hayır.
Kaba.
Cimri cömert olacaktı. Hızlı.
Yavaş.
Kim söyledi?
Ben.
Tam eşit gibi geldi. Sıcak.
Soğuk.
Aynı anda. Sert.
Yumuşak.
Yumuşak. <laughs> Finale kaldı Eylül. Sen ne yapıyorsun? Tamam. Oynayamadım diyor. Nasıl oynayamadın?
Oynamadı öğretmenim.
Gel. Sen de katıl. Soruyoruz. O zaman yarı final bir yarı final daha oldu. Hmm, Özgür.
Tutsak.
Tutsak. Finale kaldı. Rakibi <laughs> kim olacak bakalım? Sevinç.
Üzgün. Üzüntü. Korku.
Üzüntü. Finale kaldınız. Alkışlıyoruz finale kalan arkadaşlarımızı. Final sorumuz geliyor. Aynı.
Farklı.
Farklı. Bravo. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bravo. Siz ikiniz de gelin. Bravo. Aa.
Kaybedebiliyor mu bunda? Evet.